Evet, herkese Motocan'dan merhaba. Bugün kırmızıda mıyız? Kırmızıdayız. Bugün Sancaktepe'den bir kayıt açayım dedim. Neden Sancaktepe'deyim? Buraya neden çıktım? Niye çıktım? Niye geldim? Sebebi YouTube'da kendisiyle az evvel tanıştık. Tamirci abi adıyla Murat Bey arkadaşıma geldim. Motosikletin varyatör bakımını yaptık. Gerçekten işçiliği çok iyi. Bana da bir arkadaşım tavsiye etmişti. Abi izle bakalım işçiliği nasıl falan diye. Gerçekten kendi motoruna bakar gibi bakımını yapıyor. Maalesef ki ustaların %90'ında olduğu gibi hadi yağ değiştim 400 lira ver diyen adamlardan değil. İnsanlara tabii ki emeğinin karşılığında yardımcı olan bir arkadaşım. Kendisiyle tanıştık. Muhtemelen yaşıtız, düzgün birisi. Yakın zamanda şanzıman yağı, hidrolik sıvısı değişimi için geleceğim. Ön balata bitti. Bir de hava filtremi değiştireceğiz. Kayıştan çok korkuyordum açıkçası. Çünkü kayış orijinali 2022 Şubat itibariyle, bilmiyorum bu videoyu belki Mart ayına atabiliriz yüklemesini. Ama 2022 Şubat itibariyle bir kayış orijinal 1100 küsür lira. Bir de debriyaj setinden korkuyordum çünkü bunlar masraflı şeyler. Allah'tan onlar kayış bir 10 binde de daha götürür, hani sıkıntısı yok. Ama bir 10 bin sonra almak lazım. Bakımını yaptık. Ettik. Allah'a şükür. Şimdi eve dönüyoruz. Kendisinden de izin aldım. Kendisi kanala yüklediği zaman indirip o videoyu bizim kanalımızda da izleyebileceksiniz. Kendisini de etiketleyeceğiz. Şimdi navigasyonla gidiyorum tabii eve. Buraları bilmiyorum. Birçok yolu bilmediğim gibi. Navigasyon bakalım 30 metre sonra düz gidin diyor. Hafta sonu ya, sabah gelirken her yer boştu buralar ya. Şimdi insanlar dökülmeye başlamış.
Hava filtrem leş gibi. Kendisine de videoda bahsettim. 4.5'un altına düşmüyor yakıtım. Bagalarım iyi durumdaydı. Güzel bir gresimizi sürdük, ettik vesaire. Bagalar kurtardı, debriyaj seti kurtardı, kayış kurtardı. Yani büyük masraf tutacak şeyler aslında korktuğum şeyler üzmedi beni, öyle diyeyim. Ama hava filtrem yani leş leş leş. Onu bir değiştirmem lazım. Muhtemelen orada onu değiştirdiğim zaman bir yarım litre 1 litre fark eder ya. Bayağı tıkanmış. Ve ben bunu isim vermeyeyim, kurumsal bir yerden aldım bu motoru. Tamam, motorda eyvallah bir sıkıntı yok ama satarken şöyle dediler. Buna güvenmemeniz için bir kez daha örnek. Çünkü ben de güvenmedim daha önceki motor tecrübelerimden. Her satan şey diyor, bu da öyle demişti. Biz bunun her şeyini hallettik. Buna 10.000 kilometre daha sadece yağ koy devam et falan. Hiç de öyle değil. Hatta yağ değişim videosu çektik Sadık'la. Buradan ona da selam söyleyelim. İçinden bir yağ çıktı arkadaşlar. Pekmez gibi. Yani. Ne o? Yağını değiştirmiştiniz, bakımını yapmıştınız. Daha yağ bile içinden kirli çıktı be. Aldığınız zaman motoru elden bir geçirin. Ona göre bir bütçe ayarlayın. Kesinlikle. Satan adamın o ben bunun her şeyini yaptım ettim mis gibi demesine inanmayın. Ha, illaki doğrusu vardır. Şimdi kendimi övmüyorum tamam ama ben Space'i sattığım arkadaş izliyorsa beni. Onun da adı Murat'tı. Kendisine 1130 liralık ağır bakıma soktuktan sonra satmıştım. Onu da niye o masraftan sonra yaptık bilmiyorum. Ama en azından arkamdan küfür ettirmedim abi. Öyle de bakmamak lazım ya. Aldı cincik gibi motora bindi yani. Velhasıl şimdi eve dönüş yolundayız. Telefonum da çalıyor. Aykut açamam Aykut. Bir de şöyle müsaade abiler. Burada yollar geniş geniş. Bizim Beykoz gibi dar değil. O olayı sevdim. Ay, yanlarda araba park edilmiş olmasına rağmen iki şerit yani. Kaskıma çene pedi yaptım arkadaşlar. Yaparken videoya çeksem mi diye düşündüm.
Ama zar zor bir elimle kaskı tutarken bir elimle şeyi yaparken nasıl çekecektim? Şimdi sözlü olarak tarif edeyim. Benim gibi uygun fiyatlı kask kullananlar için, daha doğrusu ben alırken çene pedine bilmem neye dikkat etmem gerektiğini bilmiyordum. Bu kışın şu gıdık diye tabir ettiğimiz çenemizin altından, bir saniye ne diyor? Sola, sonra sağa. Çene altından acayip kışın bizim rüzgar almamızı, üşümemize sebep oluyor. Artı işte böyle konuşurken rüzgarlı havalarda sürekli böyle kaskın içinde gibi bir ses dolanmasına sebep oluyor. Abi bu ön çene kısmında içeride vidalar oluyor. Birçok kaskta yerleri değişebilir ama vida var. Onu söküyorsunuz abi. Eski kullanmadığınız bir tane çorap ya da böyle elastik likralı bir kumaş. Çenenize göre kesiyorsunuz. Yani yarım ay gibi diyeyim ya da büyük D harfi gibi diyeyim, siz anlayın. Zaten kesmeye başlayınca anlayacaksınız nasıl kesmeniz gerektiğini. O vidaların içine böyle bir kahvaltı bıçağının ucuyla o vidayı söktünüz. Vidayı söktükten sonra 50 metre sonra sola. Ha, navigasyon sola dön diyor. Harita sağa dön gösteriyor ya. Ne diyordum? O bağlantı yerlerini çok kaldırtmadan kahvaltı bıçağıyla kumaşı içeri sokuyorsunuz. Sonra vidaları geri takıyorsunuz. 10 dakikalık bir işlem ama kışın veya rüzgarlı havalarda cidden faydasını göreceksiniz. Ben şu an vizörü kapattığımda sıcaklıyorum. Alttan çünkü hiç hava gelmiyor. Ha, şu var, benim gibi çene açılır kasklarda çene kısmında o çeneyi açmak için bastığınız düğme bloke oluyor. Oraya dikkat etmeden elinizi pat diye sokarsanız o kumaşı oradan çektirip alırsınız. Böyle aleykümselam. O çene pedine dikkat ederek nazik açmanız gerekiyor. Abi çöpe ekmek bağlıyor ya. Git kuşlara var hadi en kötü ya. Atılacak kadar yapmayın şu nimetleri. İnsanlar onu bulamıyor. Yumurtalı ekmek yapın, buğulayın, bir şey yapın ya. İnsanlar o ekmeklere muhtaç. Tamam, Edirne'yi gördük. Buralarda aklınızda olsun yollarda. Çok temel bir kuraldır. Karşıdan bu tarafa geçmek istiyorsanız Yeşil Ankara tabelası. Buradan karşıya doğru gitmek istiyorsanız da Edirne tabelasını takip edeceksiniz. Rampaya doğru sağa döneyim. Oo, navigasyona bak sen.
Lan paralı yola girmeyek. Galiba paralı yola giriyoruz. Navigasyonu dinlemedik. Dırırıt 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 dırırıt. Dün ilk Cemre düştü. Havalar artık öyle eskisi gibi buz gibi olacağını düşünmüyorum. Yine soğuklar iyi kötü gelir tabi. Bir Nisan yağmurları vesairesi ama artık önümüz yaz diyebiliriz. Yaz gelse de şöyle bir yol yapsak be. Ha, değil mi? Bu kış bayağı soğuk geçti yani. Ben bu yaşıma kadar ilk defa Allah'ım ne olur yaz gelsin dedim yani. Ki ben yazı sevmem. Paralı yol ya. Yol bomboş. Evet. Hatayla girmiş olabilirim bu yola. Olabilir. Ama biz ona hata demeyelim. Sırf siz izleyicilerimiz için paralı yoldan gidiyorum. Yolu görün diye girdik. Heh. Değil mi? Bakın nasıl çevirdim konuyu ama.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Oy oy. Kaç para çekeceksiniz lan? Bir tırsmıyor değilim yani ha. Yavuz Selim sağa dönmeyeceğiz. Düz gideceğiz. İkinci çıkıştan çıkacağız. Ranger sağdan mı gidiyorsun ortadan mı? Bak bak. Bak görüyor musunuz nasıl gidiyor bak. Sol tekeri çizgiye değiyor falan. Bak şimdi sağa doğru. Allah Allah. Ya sarhoş ya acemi bu adam. İkisinden biri. Hala paralı yoldayız. Taksimetre yazıyor. Çıkış nerede?
Size bir anımı anlatayım mı? Eşimle nişanlanacaktık. Kına günü müydü, nişan mıydı? Kına gecesinin olduğu gün. Babam arkadaşından emanet araba bulmuş. Dedi ki hani masraf şey olmasın. Arkadaşı demiş ki al abi benzinini at, işini hallet. Eyvallah. Şimdi arabadan tasarruf ettik. Güzel. Kiralama parası vermedik. 150-200 her neyse. Abi o gün aksilik oldu. Bizim kuaför bu Sancaktepe'deymiş. Kadını saat zaten kısıtı var. Basa basa geldim. Çabuk gideyim diye navigasyonda diğer yol kalabalıktı. Kırmızıydı yani. Trafik gösteriyordu. Dedim Allah'ım paralı yola dalıyorum ya Rabbim. Daldım. Yolda bir de plakayı düşürmüşüm. Nasıl düşürmeyi beceriyorsam. Bir yandan yetişme telaşı, stresi. Arıyorlar, hadi neredesiniz, gitmediniz mi, gelmediniz mi? Ya diyorum bir durun Allah aşkına, zaten paralı yoldan gidiyorum falan. Dönüşte plaka düşmüş, benim haberim yok. Kavacık sapağına doğru, bazen oradan geçenler bilir. Trafik polisi beni durdurmasın mı? Benim üstümde takım elbisem falan. Delikanlı dedi, kemer var ama plaka yok. Abi nasıl yok? Kurbanın olayım, yapma etme falan filan. Bir de ceza oradan yedik. Gün sonunda 200 lira araba kirası vermemek için 1000 liralık falan olmuştum yani, hiç unutmuyorum. Bir de teslim ederken arabanın plaka parasını da verdik tabii sahibine. Emanetin canı boğazında olur derler ya, ben birebir örneğini yaşadım. Çok sıkıntılı, stresli bir gündü ya. Zaten böyle bir yere yetişeceğin zaman, bir şey olacağı zaman hep böyle aksilik olur, trafik olur, arıza olur ya. O gün yemin ediyorum 10 yıllık aksiliği bir günde yaşamıştım yani. Hiç unutmam. Tabii şu an <laughs> biraz gülerek hatırlıyoruz ama o an hiç öyle olmuyor iş. Sinirden, stresten herkes birbirine yükseliyor. Hadi çabuk olsana, ne yapayım geliyorum, uçacağım mı falan. Evlenecek olan arkadaşlara duyurulur. Naçizane tavsiye. Tabii ki bizden daha uzun evliler var. 10 yıllık, 20 yıllık, 30 yıllık büyüklerimiz var ama yeni evlenecek olan arkadaşlarıma tavsiyem, o koşturmalar esnasında iki tarafta yorgunluk, gerek zaman sıkıntısı, gerek işte birçok şeyin eyvah olacak mı, yetişecek mi, nasıl edeceğiz stresi derken insanlar birbirine o stresle ters konuşabiliyor. Biz de Allah'a şükür olmadık ama Yani o noktada bizim bir tanıdığımız o noktada isim vermeyeyim, bir gün kala nikaha yanlış bilmiyorsam alışveriş muhabbetinde şey olmuşlardı, bozulmuşlardı arası falan, bayağı bir ciddi olaylar olmuştu. Gerek yok. Mal mülk de alınır, alyansın incesini alın, karşı tarafı zora sokmayın. Allah'a şükür ben hep diyorum çok şanslıymışım. Ben eşimden o konuda hiçbir sıkıntı görmedim. Allah'a var. Gerçi benim anacım da şey yapmıştı. Pozitif çok gelmişti o anlamda. Ama birçok insan öyle olmayabiliyor. Sizin yokluğunuza gelen. Benim mesela arkadaşım var, evi var. Şu an nereden nereye geldik onu kısaca anlatacağım. Yolda goy goy yapayım diye konuşuyorum. Soldan mı gideceğiz? Bir dur bir öne bakayım da kaçırmayayım. Kavacık sol. Evleneceğiniz zaman maaşınızı 1-2 bin lira eksik söyleyin. Eviniz varsa yok deyin. Gelen ona gelsin abi. Bunu erkeklere söylüyorum. Kızlar zaten motor videosu izlemez. Biz bizeyiz burada. Gelen kız yoka gelsin. Senin evine, arabana gelen yarın öbür gün durum sıkıntıya girdiğinde gider. Velhasıl öyle. Birbirinizi kırmayın, üzmeyin. Bir evde huzur olduktan sonra her şey olur. İnanın hani derler ya, saygı oldu mu her şey oluyor. O da çok doğru. İlla tartışmalar olur, fikir ayrılıklarınız olur. Saygıyı elden yitirip salak, aptal bilmem ne gibi el kol hareketleri şakasına bile eşiniz bile olsa yapmayın. Saygı gittiği zaman geçmiş olsun. Her şey gider. Şu anda nihayet geldik be. Çıktık burada. Arkamızda GS mi var? Afrika Twin mi var? Yok lan, ne var o? Tenere mi? Çözemiyorum şu an, hızlı arkaya bakıyorum ama. Şu dayılara bir yol verelim. Siz geçin abi. Sen de geç abi. Dibime yapışıp beni strese sokmayın. Zaten motorlarınız büyük.
Velhasıl ne diyorduk? Motoruma bir hava filtresi alacağım. O çok pahalı değildi. Onu ben bile değiştiririm. 3 tane vida söküp takacağız. Bir marş motorum biraz cıvlayarak çalışıyor bazen. Onun sanırım bir kömürü bitti. Mahallemdeki bir ustam var. Ona gidip kömürlerini değiştirteceğim. Büyük ihtimal öyle tahmin ediyorum. Kömürleri bitti. Yaklaşık bir 1000 liralık bakımı, masrafı vesairesi daha var. Sonra motorum çiçek gibi. Antifrizini koyduk, yağını koyduk. Varyatör bakımını yaptık. Aküyü zaten değiştirmiştim. Zayıftı o da. Ondan sonracığıma marş motorunu da yaptırırsak, hava filtresini de değiştirirsek, bujiyi zaten yine değiştirdim. Yağ filtresi değiştireceğim. Yağ filtrem delik. Şu an aşağıda kaldığı için delik kısmı sorun olmuyor ama o da 60-70 lira bir şey. İşçiliğiyle beraber bir 1000 liralık ağır masrafı daha var. Ondan sonra gerçekten satıcı yerin bana yalan konuştuğu gibi ben artık bunu gerçek söyleyebileceğim. Bir 10.000 kilometre arkama bakmayacağım. Sessiz olun. Tekrardan videonun başına geliyorum. Sessiz olun. Alır almaz hemen bir kere bir yağını değiştirin abi. Kesinlikle yani. Yalan konuşuyorlar. Yalan konuşuyorlar. Yaptım diyen yalan söylüyor. Yalan. Bakımını yaptırın. Abi bu motor bizi taşıyor bakın. Bir de şöyle diyoruz ya, arabadan işte 4'te 1'e daha ucuza taşıyor. Maliyeti 10'da 1 falan diyoruz. E abi onu diyorken de şimdi bunun da dibine vurmayalım. Bakalım da biz motorumuza bakalım ki motorumuz da bize baksın. İnsan gibi düşünün. Spor yapan adam, kendine bakan adam, yediğine içtiğine dikkat eden adam. Tabii ki ecelin ekstraları hariç Allah ne verir bilinmez. Sigara içen adam 100 yaşına kadar da yaşar. Onlar istisnadır ama nasıl ki kendine bakan adam 60 yaşında bile olsa göbeği olmaz, fit olur. Navigasyon abla sen sus artık. Nasıl ki yani ne diyordum unuttum bak navigasyon konuşurken. Aynen öyle. Öbür tarafta herif hamur işi üstüne hamur işi yer. Habire yer yatar yer yatar yağ bağlar. Hımbılın teki olur. Yan yana geldiklerinde ikisi de aynı yaştadır. Yani motor tabiriyle ikisi de aynı modeldir. Aynı kilometrededir belki ama birisi yıpranmıştır, öbürü bakımlarını yapmıştır. Aynı insan gibi düşünün ya motoru.
O sizin yol arkadaşınız. Ne kadar onunla aranızı iyi tutarsanız, ona yağ ısmarlarsanız, ona bakım ısmarlarsanız sizinle sohbeti o kadar iyi olur. Sizi o kadar yarı yolda bırakmaz, satmaz. Yani motosikletle insanın ortak noktasıdır ya. Sağlam yol arkadaşıysa ikisi de seni yolda bırakmaz. Peki sizce motosiklet maliyetleri artan kur sebebiyle çok pahalandı mı? İzleyenler olursa yorumlara yazın, aşağıda tartışalım. Ben tahmini video boyunca neyin ne kadar olduğunu maliyet anlamında çıkardım. Ekstra Space'sini, Forza'sını, X-Max'ini ya da ne bileyim başka zincirli motor olur. Onların bakımını yaptırıp ve bu videoyu izleyen olursa siz yazın. Güncel olarak yorumlardan birileri okur da benim CBF'im vardı, yağını şu kadar değiştiririm, maliyet bu kadarmış deriz de bir insana faydamız olur belki. Siz de yazın bakalım sizin motorlarınızın bakımları kaç bin kilometrede bir, maliyeti ne? En kötü fikrimiz olsun abi. Ben videonun bir köşesine tamirci abinin linkini koyamayabilirim. Ekran üstüne video koymayı çözemedim hala. Ama açıklamalar kısmına tamirci abinin linkini koyarım. Kendisinin zaten işçiliğini görebilirsiniz. Adam yanınızda yapıyor abi. İçinize sinmeyen bir şey olursa deyin ki şu şöyle, şunu da yapsak mı? Yapıyor. Ki zaten sizin evinize bırakmıyor. O sizden önce bakıyor, görüyor. Kendisiyle ileriki bir tarihte, çok uzak olmayan bir tarihte umuyorum ki yine görüşeceğiz. Dediğim gibi bir şanzıman yağı değişimi ve hidrolik sıvısı değişimi yapacağız. Kendisi de o bizim bu bakım videomuzu büyüklesin. Teşekkür ediyorum kendisine, izin verdi. Tabi dedi, al dedi, koy kanalına. Sol taraf niye bu kadar trafik var? Köprü trafiği miydi ya? Hiç geçerken de dikkat etmedim ha. Oo. Gene önemli birileri kornaya basıyor. Ciu. Herkes çok önemli adam ya. Oo, KTM. Taha. Senin motor gidiyor. Dur takip edelim. Binemiyoruz, bari takip edelim.
KTM bu beğeniyi sana Taha adına atıyorum. Güzel motor, genç motor işte. Bak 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 nasıl da gaza geldi. Hop gaza gelme lan. Videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı ve bizleri beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Bizlere destek olun ki bakın Motorcu abi gibi kanallarla güzel videolar çekmek için bizim de elimiz kuvvetli olsun. Bakın diyelim bizim takipçimiz eyvallah. Bizim takipçimiz yükseliyor ve şu kadar bakın falan dediğimiz zaman adamlara elimiz kuvvetli olsun. Herkese iyi günler. Bu hafta sonu trafiğinden Motocan'ı takip etmeyi unutmayın. Cümleten Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.